Evet arkadaşlar, yayınımıza hoş geldiniz. Bu ilk videomuz arkadaşım uçağa kafa atan kedi de kendisi Kogat oynuyor. Namı değer Joe.
Şu middeki yaratık benim lazım.
Ben Miss Fortune oynuyorum. Size bugün Miss Fortune nasıl oynanır onu göstermeye çalışacağım. Miss Fortune'ın yanlışlarını oynayacağım size.
Takım o kadar koordine ki Lee Sin sap kim diye soruyor işte böyle müthiş bir takım.
<laughs> Support Teemo. Evet, karşıyı gösteriyorum size. Tryndamere, Xin Zhao, Yasuo, Blitzcrank ve Ayşe.
Benim karşımda tabii ki Yasuo var.
Evet. <laughs> Sen Yasuo'yu ezersin kanka.
Firmayında.
İşte size kanka zoom yaptım. Kank.
<laughs> Uzun yaptım, seni çekiyorum, el salla.
Şu kırmızıya bir yardım edelim.
Yasuo ne haber?
Ya bir de utanmadan çekil işareti yapıyor. Sanki ben alacağım onu da. Karşımızda Blitzcrank'le Ayşe var. Bakalım. Benim supportum Teemo. Düşmana güven, dosta korku salıyor <laughs> Teemo. Şu anda.
Evet, ADC'niz oyun oynamasını mı istiyorsunuz? Kanser mi olsun istiyorsunuz? Alın support. Temiz.
Ben Yasuo alacaktım support'a.
Bilek.
<laughs>
<laughs> Evet, bir hortum faciası.
Şu an botta her şey stabil.
İçine mi doğdu be kardeşim? Oraya atacağım. Hayır, içine mi doğdu gerçekten ya?
Arkadaşım acı çekiyor yukarıda.
Evet, nasıl ölmüş.
Nasıl ölmüş mü?
Güzel. Bayağı, bayağı ölmüş çocuk.
Karşıda hem Xin Zhao var hem Tryndamere var.
Çocuk
Bakalım ne olacak.
Nerede kill aldım yani.
Hadi bakalım.
Kill almıyor ki.
Oha, Xin Zhao geldi. Eyvah eyvah. Abi öyle bir gank yedik ki. Üf.
Milyoncu beni salar mısın? Teşekkür ederim. Küçük bir milyon sadece. İyi. Dediğim anda <laughs> vurdu bana.
Vurdu ona. Oo, Teemo gitti.
Ya Asus taşıyacak oyunu herhalde.
Ya nasıl öldün ona ya? Abi ya.
Tam botu basacağım. Zınzab gözüktü böyle. Selam dedim.
Q sektirmeye çalışıyorum eşya ama pek mümkün değil şu an. Çok açıkta oynuyor. Evet, sektirdim, güzel oldu.
Neler diyor diye mi ya kendi merak ediyorum.
<laughs>
O çok haklıdır kendisine göre. İşte mesela Cho'Gath'ın en güzel yanı karşınızda Yasuo varsa E'yi açınca otomatik vuruşla Yasuo'nun kalkanı pert ediyorsunuz.
Güzel, güzel.
Yasuo bu arada GG. Teşekkür ederim.
Bu bilgi için uçağa kafa atan kedi arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. 3A sınıfından
Biraz mı? İşte ne kadar rahat kestiğimi eğer çekseydi arkadaşım dedi. <laughs> Görecektiniz ama çekmedi.
çekmiyorum tabii ki.
Evet. Eğer dereceli gidiyorsanız, karşınızda Yasuo varsa ki bronz elodaysanız %90 Yasuo var karşınızda.
<laughs>
Yani hangi lane'de oynadığınızı bile söylemiyorum artık. <laughs> Hiç fark etmez. Her türlü karşınızda Yasuo olur yani. Abi Cho'Gath yapıştırın. Bence Cho'Gath değeri bilinmeyen hero'lardan biri oyundaki.
Bence de ya. Cho'Gath iyi bir hero aslında.
Draxler bile bence yani. En uygun kelime Draxler bence.
<laughs>
<clears throat> Orada bir yerde sanki ben bir Lee Sin gördüm. Yanından geçti çocuk ama gelmedi. Kullanmıyorum dedi, sağ ol <laughs> dedi. Çocuğum hortumumu yersem ölürüm. Hortumu atma bana. Atma. Aa öldü, tamam güzel.
Yine göremedik tabii ki ne olduğunu.
Biraz fail oldu.
Burada çok stabil bir oyun dönüyor.
Fail'lerden çok hasar yedim ya. Minyonlardan. Kimse ölmeden çıkardım. Flash yetmedi. Şimdi. İsim fena değil sanki ya.
Aynen aynen. Ben 2 kill aldım ona burada.
Çok kötü değil yani. Neler gördü bu gözler. <laughs>
<laughs>
Gözler neler, nasıl jumplar gördü bu gözler.
Bronzdaysanız böyle şeyler görmeniz normal arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Aslında böyle başlamak isterdim ama
Bu arada Yasuo bilmiyorum geri gelir mi? <laughs> Kendi yapabilir. Geldi.
o azınlık geldi.
Geldi Yasuo.
Çok iyi be.
Buradan bir line up çıkaralım adam.
Çıkamıyorum, çıkamıyorum. Vur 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 vur. Tokatladık, vur.
Yalnız bir şey diyeceğim. O tırayı kim tutacak? Time mı tutacak tırayı?
Kanka bilmiyorum artık kim tutacak.
Tırayın 3 kilo oldu tırayın ya.
Oha. Biz Niza'yı mahvettik burada. Adam hiç oynayamadı.
Çocuğa yardım edin Ezildi.
Lucian çıksana yukarı. Lucian. Oy bizim çocuk gitti. Bizim oğlan gitti. Ama kurtuldu son anda.
Sizin oğlan kim?
Teemo. Teto.
Deta. Aa, ne güzel dodge'ladın da çocuğum ya. Teşekkür ederim gerçekten. Bütün manamı boşa harcattığın için. Wow.
O tek kalmış mı? Ben de base atayım, item alıp geleyim.
Abi yedin mi gerçekten iyisin? Eyvallah. Daha burada bana kalmadı ki çalabilirdi.
Ayakkabıyı da bekleyelim. Şimdi uçalım. Evet.
Adam çalmadığı için teşekkür ediyorum adama. Böyle bir elo da oynuyor. Tabii yap.
<laughs> İşte arkadaşlar.
<laughs> Geri çalmadığı için.
Şu an maalesef bronzdayız. Bronz 5'iz. Kurtulmaya çalışıyoruz buradan.
Yeni bir başlangıç yapalım dedik sıfırdan.
Bu sezon yeni bir başlangıç yapalım dedik. Bütün feeder'lara inat.
Nereye kadar? Evet, Teemo MF'den destek bekliyor. <laughs> Destekleyin beni. MF nasıl iyi mi?
Wow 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 bas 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 bas.
İyi mi lan söylesene MF. Desene MF iyisin desene. <laughs>
Hadi be.
Sen öldün. Yasuo mutsuz. Yasuo çaresiz.
Henüz kilim yok arkadaşlar. Ama kuleyi almak üzereyiz.
Babanın 3. Hadi Zinza. Görüyorum abiciğim hadi. Hadi. Çık oradan.
Kuleyi aldık arkadaşlar botta.
Abi en son benim çalıdaydı. Dikkat edin.
Çık çık abi çık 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 abi çık.
Aşağıda.
Teemo. Teto.
Beyler iki farm yapacağım. Gözünü seveyim ölmeyin o Yasuo'ya ya.
Teto çık dedim sana Teto. Teto. Ya Teemo ya. Of. Abi niye öldün orada? Ne gerek var ya?
Yasuo ne haber?
Geliyorum ben de alttan.
Geliyor mu? Direkt yana kaç. Ben yukarıdan dolanıyorum abi.
Aşağı gitti kanka. Direkt bizim aşağı gitti de burası tehlikeli.
Başka kim var?
Blitz falan hepsi orada abi, gitme.
Zıplattım hepsini. Koy ultiye. Çok güzel. Çok güzel. Geldim gel. Alırsın onu, alırsın. Ellemeyeceğim. Çok,
Evet. 3'te 3 attım arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Evet arkadaşlar.
çok güzel combo yaptık orada. Tam ultiyi atacağı sırada Q3 kişi oldu.
Evet, bu arada Teemo seviyesini göstermek için low low hareketler yapıyor.
Değil mi? Takıldı.
Tam bir low çünkü. Bence çıkalım buradan. Azıcık da mid'e doğru. Teemo gitme abi, ne olur gitme ya. Rica ediyorum ya.
Yukarıdan geldi. Uf, flash yaptı adam ya.
Aa, flash at. Çık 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 çık. Tamam yeter o. O ona yeter.
<laughs> Yeter ya gerçekten. Korku. Az midde takılsana, ben base atacağım.
Geliyorum kanka.
Şu salağı alalım hatta böyle.
Az deminki hareket bayağı iyiydi ya.
Abi çok iyi ya. Bana dön işte ya.
Yasuo, Yasuo neler yapıyordu?
Bak. Bak. Hiç flash atasım gelmedi yani.
Yok kanka, gerek yok ya.
Ultim de vardı aslında, alırdık da.
Flash'ını Yasuo'ya harcadığına değmez kanka.
<laughs> Demiştim oyun başında, bakın. Yasuo karşı.
Adam ne yapıyor ya? Ne yapıyorsun aga sen orada? Ne gerek var? Ya öleceğiz işte ya. Ölmemiştik.
Bir de sen rahat ol ya.
O canıma bak. Oy oy.
Hadi hadi hadi. Ah! Vur bir tane Teemo.
Oy.
Tamam. Blitz tamam. Asist de geldi ona. Yasuo da olmuş. Ve hadi Lee Sin. Lee Sin. Ya abi şu toteme zıplamak aklına gelmiyor mu?
Listen.
Lee Sin oynuyorsun ya. Ya gözünü seveyim, şuradan yürümenin anlamı ne?
Şuradaki totem.
Gördün değil mi olayı?
Aynen.
Abi öyle bir mantık ama olmaz ki ya.
Evet, bir kill daha aldık arkadaşlar.
Tamam. Abi kahrından
<laughs>
<laughs> Eş kahrından öldü.
Eş kahrından öldü evet.
Nasıl ya?
Alır mıyım la ben onu?
Yani gerçekten komik bir olay. Bence alırsın ya. Kaç oynuyor şeysiniz abi?
Kanka, korktum kanka ya.
Daha belli sağ solu belli olmuyor.
Eyvah eyvah geliyor abi. Abi geliyor. Abi geliyor.
Aa, hala geliyor. İlginç bir şekilde. Tamam.
Evet, takıma killimi de aldırdım.
Kanalıma hoş geldin. <laughs>
Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs>
Ne yapıyorsun?
Takıma faydam ortadaydı.
Ne yapıyorsun sen bilirsin? Öldün sen. Çek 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 yapma biz. Hiç gerek yok bence.
Try ne alemde abi yukarıda?
Try 4-2 oynuyor da.
Dobi aşağı inerse sıçtık abi yani.
Tepede gelmeye sıkıntı yaratır. Ama sanmıyorum aşağı indiğini. O nasıl buldu ya orada. <laughs> Bir yerden sonra para harcadı.
Hadi Yasuo, hadi Yasuo gel bebeğim.
O da öldü. Bir ultin yok mu abi?
Oy geldi, geldi.
Al onu. Çok güzel.
Çok güzel. 5 oldum.
Aslında ikimiz gerçekten TF'de güzel koordine oluyor var ya.
Aynen.
Ben beğendim bu ikili şu an.
MF'nin yanlışları. Evet. MF nasıl oynanmaz? Onu anlatıyordum size ben.
Ben küçük şaka yapacağım.
<laughs> Of.
<laughs>
Evet.
Güldürmeyen bir şakaydı <laughs> gerçekten. Canım yanıyor kardeş diye hiç. Ben bir şaka daha yapacağım oraya. Hadi be eş. O potansiyel var çocuk.
Ne yapıyor la bu?
İyisin, ölümü atladı. Ah çok güzel. Onu ulti yemiyorum, onu ulti yemiyorum hadi.
Geldim, geldim, geldim. Arkadan geldim.
Yok et onu. Hayır. Zehiri var Timon.
Abi ölmedi.
Ölmedi.
Ölmedi ya. Ultim de boşa gitti ya.
Ya Xin Zhao. Blitz oradayken basaydı. Gözünü seveyim Xin Zhao. Zaten bir şey yaramıyorsun. Bari bizim işimize yarar. Yani. Ön geri çok güzel. <laughs>
Oo, sektirerek aldım. Evet. Gördünüz arkadaşlar. MF nasıl oynanmaz. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz tekrar. <laughs>
En ezik yiğitler. Ahırla vuruyordu arkadan. Ben güzel. Ah yine kıl payı.
O try geliyor abi. Çık abi çık. Try geliyor. Try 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 try.
Öldü zaten. Nice. Bir şey yok mu?
Hadi be, sana basmaya çalıştım yolu da olmadı.
Hadi. Abi bir tık önce vuramadım mı be kule?
7-0-6.
Evet, takımda support vardı. 3 asisti vardı. Benim 7 asistim vardı. <laughs> Support aslında bendim.
Benim de 6 asistim vardı. <clears throat> Şu kuleyi de alalım.
Nasus ne yapıyor? Nasus da kesmeye çalışıyor. Aa, onu kes artık yani. 1 1 kule altı gir ultini aç. 1.
Vur la şuna vur. Vur la şuna. Teemo. Vuruyormuş zaten. <laughs> Teemo'yu görememiştim. Minyonların arasında kayboluyor.
İşte Yasuo 3-7-1 oynuyordu. Güzel. Takılsın çocuğum.
Bu Zinza bana atlar abi burada. Net yani.
Ben gördüm orada tek başına gelen. Affetmem, tek gördüğüm adamı biliyorsunuz. Hangi çaldasın? Burada değilsin.
Hadi be.
Kıl payı ya. Lanet olsun ya.
Öldü, öldü. Ölmedi. Oh Allah'ım ölmedi. Oy, try geliyor. Try geliyor. Try geliyor. Kuleye ölebilir miyim acaba? <laughs> Geri kaçmıştım.
Çok güzel. Oradan kaçışınız yok artık.
Ah be.
Geldi.
Yapacak bir şey yok abi, try.
Bak şimdi bak.
<laughs> İzliyoruz. İzliyoruz. Tutturabilecek mi? Evet. <laughs> Zinza gözyaşları içinde uzaklaşıyordu <laughs> maviden.
Vallahi. <laughs> Mavi için teşekkür ederim.
Ve utanmadan eyvallah yazdı Joe.
Mavi best. Sesi.
Evet, 7-1-7 oynuyorum. Arkadaşım da 4-3-7 oynuyor arkadaşlar. İtem dizilimine bakabilirsiniz.
Yalnız Cao bilmiyorum nasıl bir <laughs> hangi dilde.
Evet, bizim için o Joe'du arkadaşlar. Doğru okunuş olduğunu iddia etmiyorum.
Sizi bana verebilir. <laughs>
O Blitz uçarak kaçıyordu.
Tahminlerimce Koget diye okunuyor ama okuyan
Bence Joe diye okunuyor. <laughs>
Eş oynamak için girmemiş sanki <laughs> oyuna. Öyle bir oyun şekli var eş. Takılmak, zaman geçirmek için girmiş. Oynayası yok diye şimdi.
Şunları alalım.
Ne yapıyorsun? Nasılsın? Şu hortum bir at. Uğraştırma.
O try geldi. O try geldi. Eyvah. Eyvah eyvah eyvah.
Böyle oradaysa iyi. Sen kırmızı alıyorsun değil mi? Almamış kırmızıyı. Neredesin abi? Allah Allah. İyi o zaman almazsan ben aldım. Teşekkür ederim.
Öldü be. Uf. Uf.
Ben bayağı kenarda kırmızı aldım şu an. Değil zaten.
Biz bayağı mahvettik hepsini orada ya. Gelen geçen ağlıyor.
Gaylak'ı da bitirdik. Hatta bir de biz ne çıkalım biliyor musun? Bir direnci çıkmanın anlamı yok şu an. Çünkü rakipte AP vuran adam yok. Blitz'te Durant'la Ödümer var.
Onlar bizi çekerse işimiz biter. Kaç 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 kaç. Oo, ben gidiyorum. Hiç umurumda değil.
Şey bir totemlesene giderken Ejder.
Totem bitti kanka. Demiş şey attım.
Ejder gidecek büyük ihtimal. Neyse gitsin gelmiş. Neyse şuna bir tane vuracağım bak. Böyle vurunca açılıyor biliyor musun? Bak.
<laughs> Evet.
Ama
Lee Sin bir şey daha öğrenmiş oldu bugün. Teşekkür ediyordu.
onun yanından geçip ona vurmadan gitmenin çok anlamı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Nereye kaçıyorsun sen? Amacıma ulaştı kalkamıyor. Abi Yasuo gelebilir, dikkat et.
Gelsin abi.
Gelse de bir şey olmaz Yasuo.
Evet. 3. kilimi aldım orada. 3'te 3.
Yasuo gelseydi %94'te 4 olurdu.
Aynen.
Yani
Evet. MF'nin yanlışları adlı TV'de. <laughs> Joe. Şu kuleyi alalım.
ben bir minyon yiyeceğim.
Şu kuleyi alalım kanka.
Şu minyonu yiyebilirim.
Teemo neyin havasındasın sen ya?
Ya bir dur, bir vurma bir ya. Dur. Minyon yiyeceğim. Minyona vurmayın. Ha. <laughs> Ne yapıyorsunuz lan? Abi şu tarafa bakacağım ben buralara.
Abi try çıkarsa işimiz bitti. O garanti de. Tam köşedeyiz çünkü yani.
Hepsi çıktı ya.
Kaçalım buradan bence.
Çıkalım bakalım. Ejder alabiliriz ya. Niye ejder almıyoruz?
Alalım abi. İzleri de ben almıştım. Şuradan geliyorlar abi, gel. Gel abi.
Ulan.
Zinza gelecek şimdi. Gelecek mi? Geldi. Zinza niye geldim <laughs> diyordu buraya.
Eşya alalım mı?
Alalım.
Oo!
<laughs>
Bu hareketi yapmak için mi bekledin <laughs> 22 dakika? Gözünü seveyim ya. Yaşım boşa gitti ya. Gerçekten bunu yapmak için bekledi herhalde.
Hadi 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 hadi. Onu da ben almıştım. 12-1-9 oynuyorum.
Şu an siz ne yapıyorsunuz gençler? Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Hadi abi alırsınız onu da.
Ben sıçtı bıraktım onu. Aa ölmedi ya. Ölür diye düşünmüştüm.
Şaka gibi.
Güzel de burada. Geçsene çocuklar. Hadi. Ah. Şanslısınız ya.
Hortumu yemeyelim.
E sen ne yapıyorsun ya? Kafalar ateş ya gerçekten.
Evet. <laughs> Evet. MF nasıl oynanmaz?
Ateş ya. Ben de yapacağım.
Ben de base atayım artık, yeter.
Evet, Free'yi nasıl aldım videomuzda? Bugün nasıl su içiyoruz?
Hiçbir şey yapmadım nasıl. 2-6-1 oynuyor.
Sırayı fidledi. Bir şey vardı. <laughs>
Skor 36-23. Bakıyoruz karşı ADC'ye 91 farmı var. 4-5-5 oynuyor. Karşı mid'e bakıyoruz. 3-8-7. <laughs> Evet.
Oyun olmuştu.
Çünkü o Yasuo'ydu.
Ya biz Teemo'yu alabileceğine inandım mı gerçekten? Ama try aldı. <laughs> Bunun ultisi yoktur ya. Bu ne çabuk ultisi geliyor bu Aliman'ın ya.
Varmış.
At ileriye.
Aliman. <laughs>
<laughs> Aliman. İleri E atar diye oraya attım. Bak onu bile yapmadı. Böyle bir Elo'da oynuyoruz işte.
Hayda. Bunun da ultisi gelmiş. Neyse ki alamadı.
Önüne geçmiş. <laughs> Abi çıkmaz sana zaten.
Eyvallah kanka.
Başaramaz o. Yasuo aşağıdan döndü büyük ihtimal. Az erken yavaşlatamıyor musun o çocuğu sen?
Evet. Lee Sin'den harika pas.
Evet, Teemo, Honor, başka söze gerek yok yani. Öyle diyerek honor almaya çalışıyordu ama kimse <laughs> vermeyecekti tabii ki Teemo'ya. Öyle bir gerçek var.
Nasılsa bile kill aldırdım daha. Ne yapalım yani. Şu adam kill aldı. Try ne yapıyor? Sen ultin yok oğlum bak. Ben inanıyorum senin ultin olmadığına inanıyorum. Yavaşlat şunu hadi. Hadi yavaşlat. Yavaşlat abicim hadi. Heh. Aldım. Ya bir kill daha aldırdım Nasus'a. <laughs>
Evet, ben de burada inhibitör açmaya çalışıyordum.
İşte bir tekini alıyor zaten. Bir teki tamam. Ortakine dönüyorum şimdi. Şöyle bir tüküreyim.
Evet.
Eş. Cana gitti eşin.
İkinci inhibitörlerini de aldık.
Eş O kadar gaza gelmiyor aslında. Gaza gelecek bir durumun yok yani.
<laughs> Aynen. Base atıyor orada ya. O kim orada base atıyor? Şurada base atıyor arkadaşlar. <laughs>
Blazer lütfen. Adam Blazer. Bize.
Kalkan kullanmayı bilmeyen Yasuo var karşımızda.
Bizim çocuk düştü.
Şu an attı ama.
Şöyle Ya büyük minyon ya. Yüzüyorsun ya. İyisinden anlamsız hareket. Sende kule sende.
Oo, kuleyi fark etmedim ben.
Evet. <laughs> ADC'mi koruyorum. <laughs>
<laughs> 17-1-10 oynuyorum şu anda. Bu oyunu verirsek oturup ağlayabilirim. Vermediğimiz oyunda değil yani. Böyle kaç tane oyun verdik.
Sustain var mı sende? Sende yokmuş.
Oo kanka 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 yardım yardım yardım. <laughs> Oh bebeğim. Evet, boşa giden bir ulti.
Flash atınca flash atmak zorunda mısınız yani?
Try öldü.
Asus taşıyorum. Atmayacağım sonra
Nasıl yedik onu ya? Hadi be. Çok kötü yedik onu. Yasuo neler yaptı orada?
İkide kim çıkardım orada? Ya tutuştur bilsem bırakmışım ya lanet olsun.
Alırsın onu be. Aldı.
Timo.
Teto. Hadi abi bitirin ya. Tertemiz. LP'mizi alalım, yolumuza bakalım. Videolarımız tutarsa arkadaşlar buradan çıkma öykümüzü sizinle paylaşacağız.
Bitmiş.
Tutmazsa bu video son videomuz da <laughs> olabilir. Evet arkadaşlar, bugünü zaferle noktaladık. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.